Selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne?
Ege Şenol ben.
Ya burada niye hep helva?
Bayramiç'te helva geleneksel bir tat. Bayramiç tahin helvası olarak coğrafi mahreç işareti de aldık bu yıl.
Öyle mi?
Evet.
Ha, çok güzel.
Yani helvamızı markalaştırdık, geleneksel olduğunu kanıtladık. Helvanın ana maddesi tahin, tahinin ana maddesi de susam. Susam yetiştiriciliği Bayramiç'te uzun yıllardan beri yapılıyor.
Öyle mi?
Tabii susam yetiştiriciliğiyle beraber de bu helva kültürü Bayramiç'te gelişiyor.
Ha.
Geleneksel bir hal alıyor. Tabii bizim bu yörede tüketilen bir şey helva. Ne zaman isterseniz yiyebilirsiniz helvayı. Sabah kahvaltılarında tüketilir, akşam yemeğinde, balıktan sonra ekmek arası, ekmeğin arasında helva.
Ya.
Tarlada çalışan işçilerin yiyebileceği çok alternatif yok, çeşit yok tatlı olarak da. Helva onlar için ana yemekmiş. Mesela çarşamba günleri buranın pazarı, köylerden buraya gelenler ekmeğini alıyor, geliyor, helvasını yiyor, ekmeğin arasına helvayı koyuyor, köyüne giderken de helvasını alıp gidiyor. Zeytin zamanları mutlaka çalışan işçilere helva götürülür ve o öğle yemeklerinde helva tüketilir. Bu da bir gelenektir aslında. Hem enerji versin diye hem onlar ısınsınlar diye. Eskiden imalat da bu dükkanda. Bizim bulunduğumuz ortamda tahin değirmeni varmış. Atla, tabii o zaman elektrik yok. At gücüyle ve insan gücüyle çalışıyor.
Aa.
1853 yılından beri var.
Bu işletme.
Evet, bu işletme <laughs> 1853 yılından beri var.
Aa, <laughs> ben ne kadar şaşırıyorum şu an.
O da ulaşabildiğimiz ilk yazılı kaynak 1853. Belki daha eskisi de var.
Atatürk'ten büyük.
Tabii.
1853.
1853 yılından beri var.
Peki bu tarihe nasıl ulaştınız Ege?
Biz bu tarihe bu bakır tepsiyle ulaştık.
Bununla ha?
Bu bakır tepside bir mühür var bunun üstünde. Onun üstünde 1853 yazıyor. Oradan ulaştık. Bu yine helva imalatında kullanılan bir tepsi.
Peki bu tepsiyi size kim bırakmış?
Bir tepsiyle ulaştık. Bu tepsiye benim büyük dedelerimden biri, onların kullandığı bir tepsi. Biz 5 kuşaktır tahin helvası imalatçısıyız.
Peki.
Onlardan kalma bir tepsi.
Ay canım benim.
Evet. Tabii 170 seneyi buluyor. Babamın babası, onun kardeşi, babamın dedesi ve onun da babası hep helvacı.
Vallahi bir sülale helvacılar maşallah.
<laughs> 53. Hı hı.
1853'ten beri bu lezzet, bu tat hep aynı mı?
Biz aynı olması için çaba sarf ediyoruz. Yani bu lezzeti, bu tadı korumaya çalışıyoruz. Dedelerimiz nasıl o doğallıkla yaptıysa biz de günümüz teknolojisinde yine aynı lezzeti korumaya çalışıyoruz. Doğallığı bozmamak istiyoruz.
Dedenle babanın taktiği aynı mı?
Tabii yani helvanın zaten yapım aşaması, imalat aşamaları hep aynı.
Hı hı.
Onlar da babalarından nasıl gördüyse devam etmişler. İşte babam babasından nasıl gördüyse devam etmiş. Biz de babamızdan nasıl gördüysek öyle devam etmeye çalışacağız.
Yani ilk hangi helva bulunmuş?
İlk helva tahin helvası. Bayramiç tahin helvası olan bu.
Hangisi? Bu büyük olan mı?
Evet, büyük olan. <laughs> Bu Bayramiç tahin helvası.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Ay yumuşacık kız, ne güzel kokuyorlar aman. Elim alın.
Buram buram tahin kokar bizim helvalarımız.
Ay kaç kilo?
Bu 10 kiloluk tahin helvası.
10 kilo mu? Bu kadar çeşide o 5 kuşaktan gelenler mi yapmış?
Tabii. Ondan sonra pekmez helvası, yaz helvası. Tabii şu yaz helvası, renkli olan yaz helvası.
Yaz helvası hangisi?
İşte onun ceviz, mesela onun cevizlisi yapılmış, işte kakaolusu yapılmış.
Ha, bunun içinde ne var?
Bunda irmik kakao var.
Ve pancar tozu var renk olarak da.
Pancar tozu mu?
Evet, renk olarak onu kullanıyoruz. Biraz daha doğal olsun diye. Normalde gıda boyası da kullanılıyor tabii.
Ya sizde hiç öyle şeyler yok mu?
Biz doğallıktan yanayız her zaman.
Peki bu yaz helvasının özelliği ne?
Bu yaz helvası irmikle yapılıyor. Tahin helvasından daha farklı. İrmik, yine içerisinde tahin var, çiçek yağı var.
Tamam.
Tabii bir de şeker var. Olabilir ama zeytinyağı ama bunda kullanılacak bir ürün değil.
Buralarda zeytinyağı daha fazla değil mi?
O daha baskın, daha farklı bir damak tadına sahip.
Peki şeker oranı nasıl bunlarda?
Tabii hepsinin belli bir şey var, formülizasyonu var şekerin.
Hı.
Tahin helvasında %45 şeker kullanıyoruz biz. Çoğunluğu tahin olmuş oluyor. Yani yaz helvasının tadı biraz daha fresh'tir. Tahin helvasına göre farklıdır. Bunlar susamlı helva. Çıtır helva denir, kıtırmak denir bizim yöremizde.
Bu da mı helva?
Evet.
Aa, bu gevrek gibi bir şey sanki.
Aynen. Bu bol susamla yapılır.
Ha, içinde ne var?
Ana maddesi çöğendir helvanın. Bir bitkinin kökü. O kaynatılır, onun suyu alınır. Helvaya hem beyazlık verir hem de helvanın ana maddelerinden biridir. Çöğen genelde Van tarafında yetişiyor. Yani ülkemizde yetişen bir şey.
Evet canım, bunun içinde üzüm görünüyor galiba.
Bu Antep fıstığı.
Ay fıstık mı bu?
Evet.
Üzüm gibi sanki, baksanıza.
Antep fıstığı.
Kuru üzüm gibi.
Evet.
Neden Antep fıstığı da fındık değil?
Müşterinin talebiyle alakalı bir şey.
Fıstıklı mı istediler hep?
Atıyorum müşteri fıstıklı talep eder, fıstıklı üretiyoruz. Müşteri kakaolu, çikolatalı talep ediyor. Biz çikolatalı, kakaolu talep ediyoruz.
Ay vallahi ben bu helvanın var ya kakaolusuna bayılırım biliyor musun Ege?
Evet.
Bu kakaolusu nasıl oluyor kız?
Bu mozaik hem kakaolu helva ayrı bir yerde yapılıyor, tahin helvası ayrı bir yerde yapılıyor. Sonra ikisi karışıp mozaik haline alıyor.
Peki tahin helvası nasıl yapılıyor Ege'ciğim?
Şeker ve çöğen, limon tuzu belli bir yerde kaynıyor, ağda oluşuyor, helva ağdası. Daha sonra bakır kazanlarda, büyük bakır kazanlarda tahinle karışıyor. İlk önce kürekle karıştırılıyor. Ondan sonra eski usul elle yoğrularak ağda tahin içinde eriyor. Onu eritiyoruz yavaş yavaş, kalıplara döküyoruz.
Anladım.
Soğumasını bekliyoruz. Daha sonra da satışa yolluyoruz.
Peki burada sizin rakipleriniz var mı?
Var tabii, Bayramiç'te 5 tane helvacı var, helva imalatçısı var. En eski biziz, evet, en eski ve meşhur.
Evet, bundan sonra artık bütün havalara kaçtı tarifi verdi canlarım. <laughs> Bundan sonra rakip makip yok. Hepsini anlattı Ege. <laughs> 170 yıllık bütün her şeyi döktün, özür dilerim.
Her kaynayan ağda ve her tahinle helva olmuyor.
Kaynıyor.
Yani onun da tabii ayrı özellikleri var.
Mesela?
Bizi de meşhur eden bazı özelliklerimiz var.
Mesela?
Mesela biz tahini yerli tahin kullanmaya özen gösteriyoruz.
Kız anlatma, sus. Aa, ben soruyorum, sen niye anlatıyorsun?
<laughs> Ama işte onun da tahinin yapım aşaması, onun tadı, işte o değirmendeki çekiliş, incelik, kalınlık, bunların hepsi aslında birer taktik ve herkesin kendine özgü geliştirdiği yöntemleri var.
Ya en çok şeyi merak ediyorum. Bu karıştırdığınız kaşıklar
Kürek diyoruz biz onlara. Hı hı.
Bu tahta mı?
Tahta yasak şu anda gıdada kullanılması.
Niye?
Krom kürekler kullanıyoruz.
Niye yasak?
Tahtada mikroorganizmalar daha fazla yaşıyormuş. O yüzden yasak.
Evet hanımlar, bu bulgur pilavlarını artık tahta kaşıkla yapmayın.
<laughs> Tahtada evet, onu çok kullanamıyoruz.
Gerçekten mi?
Evet, tahta kürek çok kullanamıyoruz.
Aa, bak iyi bir bilgi öğrenmiş oldum valla. Ben de tahta kaşık olmadan hayatta bulgur pilavı ne yerim ne de pişiririm.
Evet. Evet. Evet.
Baban hala yapıyor mu helva?
Evet, tabii imalatın başında babam var.
Peki sen yapıyor musun?
Ben de öğreniyorum tabii, yapmaya çalışıyorum. Bir kere de 100 kilo ya da 50 kilo yapıyorsunuz.
Hı hı.
Onu yoğurmak, onu kürekle dönmek biraz güç isteyen bir şey. Bir de bizim imalatta öyle hemen herkesin eline kürek ya da şey vermezler. İyice bir öğrenip olgunlaşmanız lazım. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra 5 yıldır buradayım. 5 yıldır.
5 yıldır daha öğrenemedin mi bir şey?
5 yıldır demek ki daha elime küreği vermediler. Demek ki daha öğrenememişim bakalım.
Sen muhasebeye meraklısın herhalde Egeciğim.
Ben tabii biraz daha satış ve pazarlama konusunda yardımcı oluyorum.
Aynen.
İmalatın başında babam var.
Zaten kızlar daha iyidir bu pazarlama satış işlerinde, değil mi?
Evet işte biz de yapmaya çalışıyoruz.
E sen peki evli misin?
Yok, bekarım.
Erkek kardeşin var mı?
Yok, hayır.
Aa, kesin kesin bir helvacı ile evlenmen <laughs> lazım.
Ablam var.
Elini çabuk tutman lazım.
Evet.
Var mı aday?
Yok.
Ege, o marketlerde aldığımız helvalar var ya, o helvalarla bunun farkı ne?
Şimdi tabii marketlerde biraz daha fabrikasyon helvalar bulunuyor. Yani raf ömrü uzun olan, daha çok dayanan helvalar bulunuyor. Biz biraz daha doğal ve butik yapıyoruz. Helvanın içinde tahin oranı fazla olursa, tahin susamdan yapıldığı için susam bir yağ bitkisi. Raf ömrü biraz daha şey olur, yani yağı çıkar. Beklerken yağ salma olayı olur helvada. Ama siz tahini az koyarsanız ya da içine başka şeyler karıştırırsanız raf ömrünü uzatmış olursunuz. Biz doğal ve geleneksel yaptığımız için glikoz kullanmıyoruz. Şeker kullanıyoruz.
Hmm.
Yerel susamlar kullanıyoruz. Onların yağ oranları daha fazla oluyor. Protein açısından daha zengin oluyorlar. Daha besleyici oluyorlar ve daha lezzetli oluyorlar tabii. Bu da helvaya yansıyor.
Baban ya da deden bu helvayla alakalı hiç sana böyle hikayeler anlattılar mı? Neler olmuş eskiden?
Tabii çok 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 hikaye var. Mehmet Akif Bayramiç'le hatıralarında Bayramiç helvasını yediğini ve o lezzeti unutamadığından bahsediyor. Eskiden hep imalatlar burada ilçede yapılıyor, ilçe merkezinde yapılıyor. Bizim de bu dükkanımız ilçe merkezinde, imalat da eskiden buradaymış. O zamanlarda çocuklara tabii helva ikram ediliyor ya da geçenlere veriliyor yapılırken, burada yoğrulurken. Belki de Mehmet Akif burada çocukken bu dükkandan helva yedi. Öyle tahmin ediyoruz ya da başka bir dükkandan helva yedi ve onu unutamadığı için hatıralarında da bahsediyor Bayramiç helvasından. Kıtlık zamanında şeker bulamadıkları için pekmezle yapıyorlar. Şeker bulamıyorlar. Neyle helva yapabiliriz? Evlerden pekmez topluyorlar. Pekmez helvası öyle ortaya çıkmış. Bunda şeker yerine üzüm pekmezi var. Köylerden öyle yapıyorlar.
İlla o helva olacak yani.
Aynen. Meslek bu. Para kazanacaklar. Ne yapsınlar? <laughs> Helva içi ısıtır.
<laughs>
Yazında serin tutar diyoruz biz.
170 yıllık gelen bir gelenek var burada aslında. Hep bana sordular Bayramiç helvası yedin mi yedin mi diye. Egeciğim, babadan oğula geleneğini aslında sen bozmuşsun. Şimdi de babadan kıza.
Evet, bizde biraz öyle oldu. <laughs> Babadan kıza biz de devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.